Merhaba, ben fizyoterapist Mehmet Nazar. Bugün sizlere kalça ameliyatları sonrasında yapılması gereken hareketlerden bahsedeceğiz. Hareketlerimizi yaparken doğru ve düzenli bir şekilde yapmamıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi hareketlerimize geçelim. Ameliyattan sonra ilk yapmanız gereken hareket zaten doktor veya fizyoterapist tarafından size verilecektir. Dizin altına bir havlu koyup bastırmadır. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Hareketi yaparken popomuzu sıkıyoruz. Aynı şekilde de ayak bileğimizi kendimize doğru çekiyoruz. Hareketi göstereyim. Evet, bırakalım. Ayak bileğimizi çektik. Dizimizi havluya doğru bastırıyoruz ve popomuzu sıkıyoruz. Birinci hareketimiz bu. Gevşetelim. Tekrar çekiyoruz ayak bileğimizi. Bastırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakalım. Bir diğer hareketimize geçiyoruz. Bu hareketimizde de dizimizin altına bir rulo koyacağız. Bunu havluyla sıkıştırıp yapabilirsiniz. Ee, yaklaşık bir yirmi yirmi beş santim bir kalınlıkta olursa ve sert olursa çok daha faydalı olacaktır. Ayak bileğimizi çekiyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Burada havluya veya mete bastırıyorsunuz. beş saniye tutuyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakalım. Tekrar kaldırdık ayak bileğimizi, yukarı doğru tutuyoruz. Buradaki kas, quadriceps dediğimiz kas kasılacak ve dizimiz dümdüz bir şekilde kilitleyeceğiz. Bırakalım. Bu ameliyatlı bacağı işaretledim. Ancak her iki bacağı da çalışabilirsiniz. Çok daha faydalı olacaktır. Yine dediğim gibi unutmamanız gereken şey, bacağımızı kaldırıp sıkıştırdığımızda, aşağı doğru bastırdığımızda daha doğrusu popomuzu sıkıştırmayı unutmayalım. Gevşetelim bacağımızı. Yine aynı şekilde bu hareketi yaparken bir kum torbası da kullanabilirsiniz. Bundan sonraki hareketi kum torbasıyla yapacağız. Şimdi kum torbasıyla hareketimizi yapacağız. Yine aynı, fark eden bir şey yok. Siz ağırlığınızı bacağınızın kuvvetine göre ve e, hareket esnasında ağrınız oluşuyor mu oluşmuyor mu ona göre yapabilirsiniz. Yani kum torbasını koyabilirsiniz. Kaldıralım burada yine aynı şekilde yukarı doğru tutuyoruz. Eğer zorlanıyorsanız daha hafif bir ağırlık koyabilirsiniz. Eğer çok rahat kaldırabiliyorsanız ağırlığınızı arttırabilirsiniz. Bırakalım. Şimdiki hareketimiz düz bacak kaldırma dediğimiz hareket. E, kalça grup kaslarında e, iliopsoas dediğimiz bir kas mevcut. Bunu özellikle kuvvetlendirmeye yönelik e, bir hareket. Dizimizi bükelim. Evet. Yerden yirmi yirmi beş santim topuk kalkacak şekilde bacağımızı kilitleyerek dizimizi düz bir şekilde kaldırıyoruz ve burada beş saniye tutmaya çalışıyoruz. İndirelim.
Tekrar yukarı doğru kaldırdık. Popoyu da sıkıyoruz ve dizimizi kilitliyoruz. Bunu unutmayalım. İndirelim. Bu hareketi yaparken bacağınızda ağrı olabilir veya kuvvetsizlikten dolayı kaldıramıyor olabilirsiniz. Bacağınız kalkmasa dahi hareketi sadece yapmaya da çalışabilirsiniz. Ağırlıksız bir şekilde. Kuvvetlendikçe ağırlık koyup daha çok çalışabilirsiniz. Yana açma hareketine geçtik. Bu harekette iki farklı tür var. Bir tanesi sırt üstü yatarken yer çekimini elimine ederek ayağımızı, daha doğrusu bacağımızı yana doğru açmaya çalışacağız. Yatağın içinde bacağımızı sürükleyerek, kaydırarak. Şimdi hareketimizi yapmaya çalışalım. Açalım bacağımızı. bir, iki, üç, dört, beş. Tutalım. Kapatalım. Tekrar açıyoruz. Yatağın sınırına kadar gelelim. Yataktan bacağımız düşmesin. Buna dikkat edin. Kapatalım. Bir kez daha açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatalım. Yine bu harekette de bacağınızı açamayabilirsiniz. Ee, bacağınızı biraz zorlayarak birden açmaya çalışırsanız biraz daha kolay olabilir. Buna dikkat edelim. Kapatalım. Bu hareketin ikinci türüne, yani yan yatışta yer çekimine karşı çalışmayı da göstereceğiz. Ancak bunu ameliyattan belli bir süre sonra yapacaksınız ve doktorunuz, fizyoterapistiniz tarafından verildiği zaman yapacaksınız. Diğer yana açma hareketine geçtik. İkinci tip dediğim. Burada gördüğünüz gibi bir tane yastıkla destekledim. Altına da bir pozisyon yastığı koydum. Siz de bu şekilde iki tane yastık koyarak ameliyatlı bacağımızı ağırlığını taşımamız gerek. Çünkü ağrı artabilir. Zaten e, kalça protezi veya kalça ameliyatlarında bacaklarımız birbirine çok fazla yaklaşmayacak. Bununla alakalı da bir video çekeceğiz. Bu da e, kalça ameliyatları sonrasında dikkat edilecek hareketler ve durumlar hakkında. Şimdi hareketimize geçelim. Yine ben bir kum torbası koydum. Burada yine ayak bileğimizi çekiyoruz ve popo kasımızı sıkarak dizimiz düz bir şekilde yukarı doğru kaldıralım. Tutalım. Çok fazla yukarı değil. bir, iki, üç, dört, beş. İndirdik. Evet. Tekrar çok, çok kaldırmadan evet tutalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakalım. Bacağımızı gevşetelim. Gevşetelim. Tekrar kaldırıyoruz. Tutuyoruz burada. bir, iki, üç, dört, beş. İndirelim. Egzersizlerimizi yaparken biz tabii E, hareketleri hızlı geçişler yaparak size gösteriyoruz. Siz egzersizler arasında on saniye, on beş saniye dinlenebilirsiniz veya biraz daha uzun sürelerde dinlenebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Arka arkaya yapmaya çalışmayalım. E, kaslarımız ameliyat sonrasında çok zayıf olduğu için hem ağrıyabilir hem de çabuk yorulabilirsiniz. Sizi rahatsız edici bir duruma sokabilir. Buna dikkat edelim. Yeni videolarımız için bizi takip etmeye devam edin. Beğenmeyi de unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Biz cevaplamaya çalışacağız. Sağlıcakla kalın.
Hocam bu hareketin bir önceki hareketle farkı ne oldu şimdi o zaman?
Bu terminal dizi ekstansiyonu açı vererek yapıyorsun. Dizi şimdi orada izometrik quadricepsle kalçayı sıkıştırıyorsun.
Sıktım, evet.
Sadece o.
Hı hı.
Yani sadece atrofiyi engellemek için. Bu quadriceps'i kuvvetlendirmek için.
Hmm.
Bu kuvvetlendirme, o atrofiyi engelleme. Ve e, ameliyat öncesi bir ön şey ameliyattan sonra e, hareketleri ön hazırlık, ısınma gibi düşün.
Ha, anladım. O yüzden anladım.